Merhaba arkadaşlar. Dersime hoş geldiniz. Bu dersimizde en büyük ortak bölen konusunu işleyeceğiz. Daha önceki dersimizde en küçük ortak kat yani EKOK işlemiştik. Bu dersimizde ise en büyük ortak böleni işleyeceğiz. Bir örnek üzerinden bakalım. 30 ve 40 sayılarının tüm pozitif bölenlerini bulalım. Bu bölenlerden hangisi en büyük bölendir? Şimdi 30 ve 40 sayısını incelediğimizde aslında şöyle düşünebilirsiniz. Yani bir sayısı da bunlardan her ikisini bölüyor. Yani ben 30 sayısını da 1'e böldüğümde 30 elde ederim. 40 sayısını da 1'e böldüğümde aynı şekilde 40 elde ederim. Ya da ikisinin de çift sayı olduğunu biliyorum ben. 30'u 2'ye tam bölebiliyorum. 15. Ya da 40'ı 2'ye bölebiliyorum. 20. Yani gördüğünüz gibi 1 ve 2 sayısı aslında bunların ortak böleni ama en büyükleri mi? En büyük ortak böleni peki nasıl bulabileceğiz? Bunun için şöyle bir birinci yol diyelim. 30 ve 40 sayısını yazıyoruz ve şöyle bir çizgi çekiyoruz. Daha sonra ikisini de ortak bir şekilde bölebilecek sayılara bakıyorum. Asal sayılara. Mesela 2 sayısı bunu bölebilir. 15 ve 20. Şimdi 2 yazarsam 15'i bölmeyeceğini görüyorum. Dolayısıyla 2 sayısını atlıyorum. Daha sonra 3 sayısına bakıyorum. 3 sayısına baktığımda yine 15'i bölüyor ama 20'yi bölemiyor. Aynı şekilde diğer bir asal sayıya geçiyorum. 5. 5 sayısına baktığım zaman burada 5 sayısı bunu bölüyor. 5, 5 kere 4. Şurası yanlış oldu. 3, 5 kere 3 15, 5 kere 4 20. 3 ile 4 sayısı için artık ortak bir bölen olmayacağı zaten aşikar. Dolayısıyla 2 ile 5'i çarpımını aldığımızda bunun 10 olduğunu görebiliyoruz. Demek ki EBOB 30 ve 40 dediğimizde bunların her ikisinin ortak bölenlerinden en büyüğü 10 sayısının olduğunu görebiliyoruz. Peki bunu ikinci bir yol olarak nasıl yapabiliriz? Şimdi ben yine 30 sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. 3 çarpı 10 olarak aklıma geldi. Daha sonra bunu da 3 çarpı 2 çarpı 5 olarak bunu biraz düzenleyeyim. 2 çarpı 3 çarpı 5.
Şimdi aynı şeyi 40 sayısı için yapayım. Bunu da 4 çarpı 10 olarak aklıma geldi. 2 çarpı 2 4 ediyor. 2 çarpı 5 de 10 ediyor. Dolayısıyla 2 üzeri 3 çarpı 5 şeklinde. Şimdi bu ikisinde de ortak olan sayılar her ikisini de bölebileceğini görebiliyoruz. Dolayısıyla burada bir 2 ortak, burada da bir 5 ortak. Yani burada EKOK'taki farklı olarak yaptığım kısım EKOK'ta büyük olanlarını seçiyorduk. Ama bu ortak bölen olduğu için ikisinde de ortak olan en küçük olanları seçiyorum. Yani ortak olanların içerisindekileri seçiyorum. Mesela bu 2 olsaydı o zaman 2 üzeri 2'yi alabilirdim. Ama 2 üzeri 3 alamam çünkü 2 üzeri 3 8 demek. Tamam, 8 sayısı 40'ı böler ama 30'u bölmez. Dolayısıyla buradan da bulduğum sonuç şu. Yine aynı sonucu buldum bakın. EBOB 30 ve 40 sayısını EBOB'unu aldığım zaman bunların 2 çarpı 5 o da eşittir 10 olduğunu buluyorum. Yani bu iki yolu kullanarak da EBOB'u çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir şey yapmak istedim. Bakın burada aynı, evet, bölenlerden diğer slayta geçeceğiz. Peki EBOB dediğimiz şey nasıl oluyor bizim? Şimdi EBOB dediğimiz şey şöyle düşünebilirsiniz. İki doğal sayının ortak bölenlerinden en büyüğüne bu sayıların ortak böleni, en büyük ortak böleni EBOB olarak isimlendiriyoruz. A ve B iki doğal sayı olmak üzere bu sayıların en büyük ortak böleni de EBOB A parantez B şeklinde yazılabiliyor. Artık buraya ne yazarsanız. Mesela az önceki örneğimizde gördüğümüz gibi 30 ve 40 sayısını yazabiliriz. Şimdi hemen başka bir örnek üzerinden gidelim. Yine bunu birinci yolla çözeyim. Burada benden EBOB istiyor. Dolayısıyla 24 ve 32'yi yazıyorum. Şimdi bunların her ikisi de 2'ye bölünüyor. 12, 16. Daha sonra tekrar 2'ye bölünebiliyor. 6 ve 8. Tekrar 2'ye bölünüyor. 3 ve 4. Artık 3 ve 4'ten sonra ortak bölünebilecek bir sayı bulamıyorum. Biz buna aralarında asal diyeceğiz. Bir sonraki derste bunu işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burayı 2 üzeri 3 eşittir 8 şeklinde EBOB'larını bulmuş oluyorum. Peki ben ikinci yolla çözecek olursam ki ben bu yolu genelde hep tercih edeceğim. 24 için şöyle yapabilirim. 8 kere 3'ün 24 olduğunu biliyorum. 8'i de şöyle yazabiliyorum. Dolayısıyla bunu biraz daha düzeltirsek 2 üzeri 3 çarpı 3 şeklinde yapıyorum.
Peki 32 için ne yapabilirim? Mesela 8 kere 4 32 olduğunu biliyorum. 8'i 2 çarpı 2 çarpı 2, 4'ü de 2 çarpı 2 şeklinde yazabiliyorum. Dolayısıyla bu 2 üzeri 5. Şimdi burada 2 üzeri 3 var. Bu 2 üzeri 3, 2 üzeri 5'i kapsıyor. Dolayısıyla bunu alabilirim. Ama buradaki 3'ü alamam. Çünkü 32 sayısı 3'e bölünmüyor. Dolayısıyla bu 3 alınmaz. Ya da 2 üzeri 5'in zaten hepsi 32 demek. Dolayısıyla 24'ü bölmeyeceği zaten belli. Dolayısıyla buradan şu sonucu çıkartıyoruz. EBOB en büyük ortak bölenimiz 24 ve 32'nin EBOB'u 2 üzeri 3, o da 8 yapmış oluyor. Gerçekten de 8 sayısı hem 24'ü hem 32'yi bölebilen en büyük doğal sayı. Evet, şimdi şöyle bir sorumuz var. Diyor ki bir evdeki iki odanın bir kenarı ortaktır. Bu odaların alanları 45 metrekare ve 60 metrekaredir. Bu odaların kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre bu odaların ortak olan kenarının uzunluğu en çok kaç metre olabilir? Şimdi bunu şöyle düşünebilirsiniz bu tarz problemleri. Yani ben şuraya gidip 1 alabilirim. Burayı 1 aldığım zaman, yani şu kısmı 1 olarak aldığım zaman şuraya 45 kalır, buraya da 60 kalır. Burayı da 1 alırım. Dolayısıyla ne yapmış oluruz? Aslında problemi çözmüş oluruz. Ama burada şöyle çok önemli bir ifade var. En çok diyor. Dolayısıyla burayı en çok dediği için benim buradaki en büyük rakamı bulmaya çalışmam lazım. İşte bu şekilde, yani bunu bölebilecek en büyük sayıyı aslında arıyorum. İşte bu bir EBOB problemidir. Peki 45 ile 60'ın EBOB'u nasıl bulunuyor? Hemen şöyle bir EBOB yazalım. Bunun EBOB olduğunu anladık. 45 ile 60'ın EBOB'larını bulalım. 45 için şöyle yapabilirim. 9 kere 5. 9'u da 3 çarpı 3 çarpı 5 olarak yazarım. Bu da 3'ün karesi çarpı 5 olur. Peki 60 için ne diyeceğiz? Bunun 12 çarpı 5 olduğunu biliyorum ben. Ya da 6 çarpı 10 da yapabilirsiniz. 12'yi de 4 çarpı 3 çarpı 5 olarak bölüyorum. 4'ü de 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. Bunu biraz daha düzenleyecek olursam 2'nin karesi çarpı 3'ü 3 çarpı 5. Şimdi her ikisinde de ortak sayılar bulmak zorundayız. Bakın bu 3 ortak ama 3'ün karesini alamam. Burada da 5 ortak. Her ikisinde de 5 var. 2'nin karesi ya da 2 burada yok. Dolayısıyla bunu da alamam. Dolayısıyla bu EBOB'un sonucunun ben şöyle buldum artık. 3 çarpı 5 yani 15 olarak buldum. O zaman burayı 15 olarak alacak olursam bunu ne yapacağım? En çok dediği için 15'i buraya yazarım. Buranın 4 metre olması lazım. Dolayısıyla burası 60 olacak. Şurası 60 metrekare oldu.
Diğer tarafa bakacak olursam yine buranın 15 olduğunu biliyorum. Burada 3 olacak. Buranın da 45 metre kare olması gerekiyor. Benden en çok dediği için cevabım 15 olmuş oluyor. Yani 15'i böylece bulmuş oluyorum ve sorumu çözüyorum. Yani burada nerede EBOB, nerede EKOK kullanacağımızı aslında böyle karar veriyoruz. Burada bir kat söz konusu değil. Yani bulacağım sonuç gidip de 45'ten ya da 60'tan daha büyük bir şey olamaz. 45'ten ya da 60'tan muhtemelen daha küçük olmalı. Dolayısıyla bu sayılardan daha küçük olduğu için bir bölen bulmam gerektiğini zaten anlıyorum. Şimdi burada şöyle yapabiliriz. Birbirinin katı olan iki veya daha fazla doğal sayının EBOB'u bu sayılardan küçük olana eşittir diyor. Hemen bunun için de şöyle yapayım. 20 ve 40'ı şöyle yazayım. Bakalım görelim gerçekten oluyor mu? Bunu 2'ye böldüm. 10, 20. Bunu 2'ye böldüm. 5, 4. Diğer türlü de yapabiliriz aslında. Şimdi bu şurayı yanlış yazdım. Bunu 2'ye böldüm. 10. Burada 2'ye bölünecek başka bir sayı yok ama 5'e bölebilirim. 3'e de bölünecek bir sayı yok. Dolayısıyla 1 ve 2. Gördüğünüz gibi şurada elde ettiğim sayılar ne olmuş oldu? Bakın 2 çarpı 2 çarpı 5'ten buranın 20 olduğunu görebilirsiniz. Demek ki EBOB 20 ve 40 olan sayılarda, yani bunun gibi birbirinin katı olan sayılarda hiç bakmanıza bile gerek yok. Küçük olanı, küçük olan sayıyı yapıştırıyoruz gidiyor. Yani küçük olan sayı bizim EBOB'umuz oluyor. EKOK'ta nasıldı bakın? EKOK'ta da büyük olan sayıydı değil mi? Bunu unutmamalıyız. Şimdi burada şöyle bir soru var. Bize şunu diyor. Kenar uzunlukları 15 metre ve 25 metre olan bir bahçenin kenarlarına eşit aralıklarla elektrik direği dikiyoruz. Bahçenin köşelerine de elektrik direği dikilmesi şartı ile en az kaç elektrik direğine ihtiyaç vardır? Şimdi ben burada her bir metreye bir dikebilirim. Değil mi? Her bir metreye bir dikerim. İşte şuraya 15 tane olur, buraya 25 tane olur. Böyle dikerim, dikerim, dikerim ve bunun sonucunda kaç tane olduğunu bulabilirim. Ama bana en az demiş. En az dediği için o zaman yapmam gereken şey bunların en büyük ortak bölenini bulmak. 15 ve 25 sayısının en büyük ortak bölenini arıyorum. Bunlar 2'ye bölünmüyor. Bu 3'e bölünüyor ama bu bölünmüyor. O zaman buraya 5 derim. Buraya 5 dediğimde burası 3 oluyor. Burası 5 oluyor. Bundan sonra artık bölebileceğim başka bir şey yok. Demek ki bunları 5'er metre arayla dikmem lazım. Yani şu köşeye bir tane koydum. Bakın şu köşeye bir tane koydum. Şu köşeye bir tane koydum. Şöyle yanlış oldu. Köşelere bir tane koymam gerekiyor.
Şuraya bir tane koydum. Şuraya bir tane koydum. 5, 10, 15 oldu. Şimdi aynı şeyi şurada yapacağım. Şuraya bir tane koydum. Şöyle. 5, 10, 15, 20, 25 değil mi? 5, 10, 15, 20, 25. Şimdi aynı şeyi şunlara da yapacağım. Tamam. Tam karşılarını da böylece koyuyorum. Yani koymam gereken elektrik direklerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane elektrik direğine ihtiyacım var. Toplam 16 elektrik direği. Bir daha şöyle bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet. Toplamda 16 elektrik direğinin olması gerektiğini burada görebiliyoruz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bir kuru yemişçi 65 ve 39 kilo olan fındık torbalarını birbirine karıştırmadan en az paket kullanarak paketlemek istiyor. Bunun için kaç adet pakete ihtiyacı var? Şimdi buradaki yine en önemli yer en az ifadesi. Yani burada en az demeseydi gider hepsini birer kiloluk paketlere koyardı. Ya birisi için 65 tane, birisi için 39 tane paket kullanırdı ve bu problemi gayet güzel bir şekilde çözerdik. Ama en az dediği için dolayısıyla ne yapmamız lazım? Bunların her ikisinin en büyük ortak bölenini bulmamız gerekiyor. Şimdi 65 sayısını incelediğimizde 5'e bölündüğünü görüyoruz. 5 çarpı 13 olmalı. 39 sayısını da incelediğimizde bunun da 3 çarpı 13 olduğunu görüyoruz. Bakın buradaki 13'ler ortak. Dolayısıyla buradan şu sonucu çıkartıyoruz. EBOB 65,39'un yani 65 ve 39 sayılarının en büyük ortak böleni 13. Şimdi o zaman kaç tane pakete ihtiyacımız var? Yani büyük olanı paketlemek için 5 adet. Küçük olanı paketlemek için ise 3 adet. Bunu nereden bulduk? Yani 65'i aslında 13'e böldük. 5 adet. 39'u 13'e böldük. Bu da 3 adet. Toplam 8 adet paketin lazım olduğunu burada kolaylıkla görebiliriz. Zaten şurası da bize, şu kısımda bize onu anlatıyor değil mi? Bakın şuradaki kısımda bize onu anlatıyor. Buradan da görebilirdik. Şimdi diğer bir sorumuza geçelim. Bize bu sefer asal çarpanlarına ayrılmış halini veriyor. Buradan EBOB'u bulacağız. Şimdi siz eğer bu asal çarpanlardan yapma yolunu zaten bilmiyorsanız mecburen bu sayıları çarpacaksınız. Sonra yanına böyle çizgi çekip tek tek bunları çarpıp bulmanız gerekecekti. Ama biz biliyoruz. Dolayısıyla bunu tekrar bir daha yazayım. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 5. Peki B'de ne var? A buydu. 2 üzeri 3, 3 üzeri 3 ve bir de elimde 5 var. Şimdi burada nelerin ortak olduğuna bakıyorum. Bir kere 5'ler ortak. 5'ler her ikisinde var. 3 üzeri 3'ler ortak. Tamam. 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 2 var. Dolayısıyla ben buradan şunu söyleyebilirim. Buradan da 2 üzeri 2 alırım. Aslında ben bu sayıları yazmış olsaydım A sayısının B sayısının bir katı olduğunu görürdüm. Küçük olan alırdım. Dolayısıyla EBOB A virgül B'nin A'ya eşit olduğunu direkt söyleyebilirim. Ve A sayısının da 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 5 yani 4 çarpı 9 çarpı 5 olduğunu söyleyebilirim. O da ne yapacak? Hemen bakalım. 9 kere 4 36. 36 çarpı 5 de evet 180 yapıyormuş. Bunu böyle kolaylıkla bulabiliriz. Yani bunun iki katı olduğunu, B sayısının A sayısının aslında iki katı olduğunu hesaplayabilirsiniz. B sayısında denediğinizde bunun iki katı olacak. Yani B sayısında aslında 360 olduğunu direkt görebilirsiniz. Evet, bundan sonraki konumuzda aralarında asallık konusunu işleyeceğiz. Bu dersi EKOK olarak tek başına bitirelim. EBOB olarak tek başına bitirelim. EKOK için tek bir ders çekmiştik. EBOB için de bir ders çekmiş olalım. Bundan sonraki ders zaten çok kısa olacak. Aralarındaki asallık konusu son derece basit bir konu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.